Habertürk.com'dan merhabalar, ben Demet Demirkır. Bugün hemen hemen herkesi etkileyen ve başta yüksek ateş, kas ağrıları gibi belirtilerle ortaya çıkan ve Covid'i andıran gribi konuşacağız. Konuğum Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Şirin Seçkin olacak. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam herkes grip şu an geçmeyen ve çok uzun süren bir grip söz konusu. Bir salgın var mı? Öncelikle isterseniz bunu alalım sizden.
Türkiye dahil tüm dünyada ciddi miktarda grip geçiren insan var. Yani ciddi bir salgın var. Yapılan testlerin her 3 kişiden biri influenza A pozitif geliyor. Vaka sayısı çok. Özellikle okullarda, çocuklarda yüksek miktarda grip vakasına rastlıyoruz. Hatta şöyle, şu geçtiğimiz 2 haftada özellikle ocağın son haftasından itibaren Amerika'da 17 eyalette haberlerde de takip etmişsinizdir. Bazı okulları 1-2 hafta süreyle tatil etmek zorunda kaldılar. İstanbul'da da bazı sınıflarda aşırı miktarda, yani çünkü sınıf mesela 12 kişilik yuva, 9 tane çocuk yok. O zaman öğretmen de hasta, bir haftalık sınıflar tatil edilmekte.
Hocam dediğiniz gibi Amerika'da birçok yerde okullar kapatıldı grip sebebiyle.
Evet.
En son ne zaman böyle bir şey yaşanmıştı?
Şu andaki vaka sayısı, özellikle grip salgını Kasım-Aralık başladı. Şubat 2025 rakamları, Şubat 2024 rakamlarının tam 2 katı. Ve toplam influenza geçiren insan sayısı 2009'daki domuz gribi salgınına neredeyse başa baş geldi.
Peki bu artışın sebepleri nelerdir?
Bir numaralı sebep, tüm dünyada bunu söylüyor istatistikler. Korona öncesi risk grubu, özellikle de çocuklar, 5 yaş altı, hamileler, yaşlılar ve belli mesleklerde çalışanların grip aşısı yaptırma oranı %70'ti. Ama korona ile birlikte ve özellikle de internetteki olumsuz haberlerden sonra grip aşısı oranı %14'e düşmüş tüm dünyada. Ve hastalara grip aşısı yaptırın dediğimizde herkes aman aman deyip biz yaptırmıyoruz gibi. Çünkü aşı korunmada, özellikle de salgının çıkmasında çok önemli bir koruyucu faktör idi. Ama bu aşılanma oranları böyle düşünce bir bu, iki numaralı neden de zaten pandemiden sonra Herkesin bağışıklık sistemi bir müddet evde oturmaktan, maske takmaktan, aşırı hijyen nedeniyle bir miktar zayıfladı. Yani kas gibi bağışıklık sistemi çalışmayınca zayıflıyor. O açılmadan sonra zaten her an bir grip salgınının olması bekleniyordu. O da zaten başlamış oldu. Bir başka etken de yine internetteki yanlış haberler yüzünden. İnsanlar çünkü internetteki haberleri, ciddi olmayan haberlere inanmayı tercih ediyor.
Ve sosyal medyadaki.
Ve sosyal medyadaki özellikle gripin çok spesifik bir ilacı var. Antivirütik bir ilaç. Hasta influenza A geçirdiği zaman, B geçirdiği zaman, isterse kuş gribi geçirdiği zaman fark etmiyor. Bu ilacı ilk 1-2 gün içerisinde başladığımızda hem etrafına saçmayı bir an önce engellemiş oluyoruz. Yani bulaştırıcılığını kesiyoruz. Hem de diğer taraftan da gripin ağır seyretmesini, uzun seyretmesini, ölümcül olmasını büyük ölçüde engellemiş oluyoruz. Şimdi bu ilaçla ilgili öyle yanlış haberler dolaşıyor ki ilacı kullanırsan ölüme yol açıyor. Yok, yan etkileri çok ciddi, zehirlenmeye yol açıyor gibi. Hastaları bir de üstüne üstelik ilacı kullanma konusunda da ikna edemiyoruz. Ve böyle olunca da şöyle düşünün, bir tane çocuk zaten gripse o ilacı vermeyeceğim diyor hasta. Zaten grip çok kolay bulaşan bir şey. Solunum yoluyla bulaşıyor. Aynı evin içerisinde yaşayınca diğer ev halkına bulaşma ihtimali çok artıyor. Eğer ev halkı zaten okula gidiyorsa, toplu taşıma ile hareket ediyorsa, bir alışveriş merkezine giriyorsa oradaki insanları da hasta ediyor. O zaman ne oluyor? Çok hızlı yayılabiliyor. Tabii ki bir etken de küresel ısınma. Küresel ısınma ile birlikte zaten daha önce sorun yaratmayan, salgın yaratmayan birçok virüs, Rhino, daha önce konuştuk, Nora, ondan sonra beta mikrobu yani bakterisi, COVID-19 ve RSV, bunlar da ve bir takım başka virüsler, metapneumovirüs, yani tüm bunların zaten sayısı arttı COVID-19 sonrası. Grip ama özellikle sayıda şu anda başı çekmekte.
Şimdi hocam dediğiniz gibi aslında tedavi işini biraz da doktorlara bırakmak gerekiyor. Geçtiğimiz günlerde domuz gribine yakalanan bir hemşire hayatını kaybetmişti. Kalp yetersizliği gelişti hemen akabinde. Peki ölüm neden oluyor gripten ve şu an hastanelere en çok hangi grip türünden yatış var? İnfluenza A mı B mi, domuz gribi mi?
Şimdi şu anda biz en çok influenza A'yı görüyoruz. İkinci sıklıkta influenza B'yi görüyoruz.
Maalesef bağışıklık sistemiyle çok birebir yakından bağlantılı. Aynı Covid-19 gibi. Ve bir de kimde de çok riskli seyredeceğini önceden %100 tahmin etmek mümkün değil. Ama bildiğimiz tek bir şey var. Yani hamileler, işte 1 yaşından küçük bebekler, yaşlılar, sonra insülin direnci bulunan ve kilo fazlası olan kişiler, aynı Covid-19'daki gibi şeker hastası olanlar, işte kronik bir hastalığı olanlar, kronik böbrek yetersizliği, karaciğeri bozuk veya da diğer yandan romatizma nedeniyle kortizon veya da bağışıklık sistemini baskılamak için herhangi bir ilaç kullananlarda grip çok kötü seyredebiliyor. Biz bunu biliyoruz ve onlara özel hemen ilacı başlayıp yakın takip edip tekrar tekrar kontrole çağırıyoruz. Ama diğer yandan da son derece sağlıklı, her şeyi çok iyi gibi gözüken bir insan o anda belki bir stresi var, bağışıklık sistemi düşük. Belki iyi uyuyamadı, belki o dönemde iyi beslenemedi veya da sigara içmek. Bu da çok önemli risk faktörlerinden bir tanesi. Veya da sigara içmiyor ama sigara içilen bir evde oturuyor. Yani bu da etkiliyor. Ve kimde bazen önceden bu kadar şiddetli seyredeceğini tahmin edemiyoruz ama bir gerçek var. Sağlık personeli her zaman risk altında. Neden? Çünkü çoklu enfeksiyon geçirme riski artıyor. Virüs yükü dediğimiz durum aynı koronadaki gibi çok sayıda virüs alıyor. Zaten genellikle de yorgun oluyor. İyi beslenememiş oluyor. Stres altında çalışıyor oluyor. Çünkü şu anda sağlık personelinin yükü hakikaten çok artmış durumda. Yani bu kış ve salgınlar nedeniyle. Ve zaten grip kendisi korona kadar ölümcül olabilen bir virüs. Grip nedeniyle hastaneye yatan 17 kişiden birinin hayatını kaybedebileceğini biz zaten verilerden biliyoruz. Çok sayıda grip hastası olduğu zaman, yani salgında olduğu gibi, o zaman biz bir anda hayatını çok kaybeden insan duymuş oluyoruz.
Peki hocam, influenza A ve B farklı bulgularla mı seyrediyor? Ne tür belirtiler gösteriyor?
Şimdi A ve B aslında bulgular olarak birbirine çok yakın. Hani hastayı muayene edip bu influenza A, B veya da domuz gribi geçiriyor demek ve bu ayrımı yapmak neredeyse imkansız. Hızlı testlerde çıkıyor. PCR hani alınan sürüntülerde, çoklu testlerde hepsinde bu ayrım yapılabiliyor.
Yalnızca influenza A'nın şöyle bir özelliği var. Daha çok pandemiye yol açabiliyor B'ye oranla. Bir de influenza A'da hayvanlara da geçebiliyor. Yani mesela 2009'da domuz gribi dediğimiz gibi. Yani influenza A virüsü zoonotik, yani hayvandan insana, insandan hayvana geçebiliyor. B daha çok insandan insana bulaşma eğilimi gösteriyor. Zaten bir sezonda genellikle biz her iki virüsü de görüyoruz. Genellikle önce A başlar, her ikisi de mevsimsel grip yapar. Sonra devreye B girer. Ama bu illaki de böyle olmak durumunda değil. Mesela bir kişi aynı sezonda ilk önce A geçirip B geçirip sonra tekrar B geçirip tekrar A geçirip, yani neredeyse bir sezonda 5 kere gribe yakalanabiliyor.
Genelde insanlar yüksek ateş ve kas ağrılarından çok muzdarip olduğunu dile getiriyor. Bunların dışında ne tür şikayetler gelişebiliyor hocam ve çocuklarla erişkinler arasında da belirti açısından fark oluyor mu?
Çok büyük bir fark var. Çocuklarda sindirim sistemi şikayetleri ön planda oluyor.
Hı hı.
Genellikle kusma, ishal, karın ağrısı ve ardından yüksek ateşle gelen çocukların neredeyse %40'ında biz influenza A tespit ediyoruz.
Hı hı.
Erişkinlerde bu kadar çok sindirim sistemi komplikasyonu olmuyor. Hatta bundan dolayı da çoğu erişkin çocuğa verilen virüse karşı olan ilaç çocuğu kusturdu veya da ishal yaptı diye yorumluyor veya da karın ağrısı yaptı gibi yorumluyor. Halbuki grip kendisi çocuklarda sindirim sistemi şikayetlerini daha çok yapıyor. Konjonktivit yapabiliyor, yani gözler kıpkırmızı olabiliyor.
Kırmızı göz.
Bir de muayenehaneye gelen yani böyle yüksek ateş ve bayılma.
Hı hı.
Kesin grip bakıyoruz. Çünkü çocuklarda bilinç kaybına yol açabiliyor. Yani bayılabiliyor. Neden? Genellikle bir nedeni susuz kalma oluyor. Çünkü çocuk gripliyken midesi bulanıyor. Zaten kusuyor, zaten ishal.
Hı hı.
Yeterince su içemiyor. Bir de zaten yüksek ateşi nedeniyle de zaten sıvı kaybetmiş durumda geliyor. Yine çocuklarda öksürüğü çok görüyoruz. Bir de erişkinlerde daha az gördüğümüz ama çocuklarda sık gördüğümüz bir durum var. Miyozit, kas tutulması. Mesela aile arıyor, çocuğun ateşi var ama basamıyor. Basamadığı durumda diyoruz ki yani muhtemelen grip oldu. Çünkü grip kasları da tutuyor ve o kadar çok acıyor ki yani çocuk Yataktan inmek istemiyor, bacağını oynatmak istemiyor. Yani bu da gördüğümüz bulgulardan diğerleri. Tabii bir de 3 yaşından küçükse %40 orta kulak enfeksiyonu yapıyor. Yani kulağı bayağı acıyor. Zatürre yapıyor, sinüzit yapıyor, yani boğaz enfeksiyonu yapıyor. Bazen döküntü görebiliyoruz. Birçok şikayete yol açıyor.
Bu bayılma şikayeti de son yıllarda daha yaygın mı peki?
Hayır ama zaten aileler çok bilinçli. Bir de en azından gözlemleyebiliyorlar. Ve tabii böyle bir şey olduğu zaman, yani eskiden insanlar biraz belki daha rahattı. Şimdi böyle bir şey olduğu zaman hemen çocuğu hastaneye götürüyor.
Genelde ilaç tercih edilmez hocam. Size geldiler ve tanıyı koydunuz. Nasıl bir tedavi başlanır? Kaç gün sürer tedavi?
Şimdi aslında normalde risk grubundaki herkese mutlaka antibiyotik ilaç vermek gerekiyor. Mesela hamileler. Hamileyken hiç kimse ilaç almak istemiyor. İşte karnımdaki bebek ne olacak gibi, acaba ilacın bebeğe zararı olur mu gibi bu tür konular oluyor. Halbuki çok ağır seyredebiliyor. Hatta bebeği kaybetmekle bile anne karnındaki bebek bile etkilenebiliyor. Ölümcül olabiliyor ve hani yeterince bilgi vermemek bile bence doğru değil. Ne yapıp ne edip ikna edip ilaç başlamak gerekiyor. Yani aslında çoğu kişiye ilaç başlamak gerekiyor. Nedenine gelince bir, kimin ağır seyredeceğini bilmiyoruz. İki, kimin evinde yaşlı var, kimin kime bulaştıracağını bilmiyoruz. Ve biz şimdi bazı kişilerde grip 2 hafta kadar sürebiliyor. Bir de antibiyotik ilaç kullanmıyor. Bu demektir ki topluma o 2 hafta boyunca o gripi saçmaya devam edecek. Onun için ilaç vermek daha doğru.
Ki hasta bir kişinin toplu taşımada olduğunu düşünecek olursak bir hasta kişi kaç kişiye bulaştırıyor hocam?
En az 7 kişiye ama bence hasta olan kişilerin toplu taşımada mutlaka diğer insanları düşünüp maske takması gerekir.
Gebelerle ilgili şunu da sormak istiyorum. Kendisi hasta değil ama evde hasta birisi var. Yine de ilaç tedavisi alması gerekir mi?
Evet, başlıyoruz. Çünkü genellikle anne hamile olduğu zaman evde bir yuvaya giden çocuk veya da okula giden bir çocuk oluyor. Zaten toplumda en çok hastalığı bulaştıran kesim çocuklar oluyor. Ve mesela çocuk influenza A pozitif çıktı ve anne hamile. Biz direkt koruyucu ilaç 10 gün süreyle başlıyoruz. Hatta yalnızca ona değil, eşine de başlıyoruz. Evde çalışan varsa ona da başlıyoruz.
Ki anneye bu enfeksiyon geçmesin.
Grip vakalarındaki artışın bir sebebinin de grip aşılarına olan yaklaşımın olduğunu söylemiştiniz.
Evet.
Hala grip aşısı yapılabiliyor mu hocam? Ve hastalıktan koruyor mu grip aşısı hemen?
Şimdi şöyle, grip aşısı %70'e varan oranla koruyor. Ama en önemli koruma ağır seyretmesi ve daha ölümcül olmasını engelleme ve bir de toplumda salgını önleme yolunda. Ve aşının da yan etkisi yok ve deniliyor ki ben şu anda grip geçirdim. Benim bağışıklığım beni tekrar gribe karşı korumuyor. Çünkü bu virüs korona gibi mutasyona uğruyor. Sürekli tip değiştiriyor. Yani bir tane grip virüsü şöyle bir virüs. Bir tane hücreye girip orada kendi genetik materyalini, yani bir tane hücreyi enfekte ettiği zaman oradan 1000 tane yeni virüs çıkıyor. Ve bu kadar hızlı üreyen ve bu kadar çok tüm hücreleri etkileyen bir virüs olduğu için bu hızlı üremede mutasyon kaçınılmaz. Bu nedenle hani bir sezonda 5 kere influenza geçiren insanlar gördüğümüz gibi deniliyor ki hala Şubat, hala geç değil. Bir kere bile grip geçirmiş olsak aşı olmakta hala geç bir durum yok.
Kimler grip aşısı yaptırmalı? Konuşmamızın başında bahsettiniz ama yeniden bir mesaj vermek için sormak istiyorum.
Şimdi 5 yaşından küçükler, hamileler, yani hamileler mutlaka ve bu mesela benim hani diğer doktor arkadaşlarımla da olan bilgi nedeniyle mesela bir anne grip oluyor, hayatını kaybediyor ve kadın doğumcu doktorunu mahkemeye veriyorlar. Verme nedenleri de neden aşı yaptırmadı veya da neden aşı konusunda ısrarcı olmadı diye. Yine benzer başka bir vaka var. Anne hamileyken grip geçiriyor. Neden kadın doğumcusu bu grip ilacını başlatmadı diye yine mahkemelik olabildiler. Yani kısaca hamile olanlar, mutlaka yaşı büyük olan hastalara yapmak lazım. 60-65 yaşın üzerine, hatta onlara senede 2 kere yapmak gerekiyor. Yani yalnızca Eylül'de olmaları yetmiyor. Onlara senede Eylül ve Mart olmak üzere veya da Ekim, Mart olmak üzere 2 kez aşılama, hatta çift doz aşılama bile hastanın yaşı 90. Şimdi 90 yaşındaki birine biz 2 kez aşı yaptık. Yine de o kadar koruyucu olmayabiliyor. Şöyle toplam 4 doz aşı yapıyoruz.
Şimdi hafife alınıyor grip genelde, siz de biliyorsunuz. Ama dediğiniz gibi ölümcül seyredebiliyor ve kim de ölümcül seyredebileceği bilinse de bazen o şekilde ilerleyemeyebiliyor.
Evet, bilemiyoruz. Evet.
Peki hocam, gripten korunmak için genel önerileriniz nelerdir?
Şimdi tabii ki bağışıklık sistemimizi güçlü tutmaya çalışacağız.
Nasıl tutacağız?
Uyku, hareket, yeterince açık havada vakit geçirmek, mümkün olduğu kadar evi, çalışma ortamını, okulu havalandırmak, yani havadaki virüs oranını düşürme açısından iyi beslenmek. İyi beslenmek nedir biliyor musunuz? Muhakkak yani bağışıklık sistemi sebze ve meyve seviyor. Ve bizde yine yanlış bir bilgi var. Yani hastalara meyve yediremiyoruz. Yine sosyal medyadaki haberler yüzünden. Meyvelerde ciddi miktarda antioksidan ve bir sürü vitamin var. Yani bir sürü enzim var ve bağışıklık sistemi bunları virüslere karşı savaşmakta kullanıyor. Yani bağışıklık sisteminin silahları bunlar. Ve biz bunları eksik yediğimiz zaman bağışıklık sistemi maalesef daha düşük oluyor. Bir uyku mesela, uyku da önemli bir şey. Bir de tabii ki sigara içmemek, kilo kontrolü, abur cuburdan uzak durmak.
Paketli ürünlerden.
Yani özellikle çünkü insülin direnci bağışıklık sisteminin bir numaralı düşmanı. Bir numaralı düşmanı çünkü insülin direnci olduğu zaman hakikaten bağışıklık sistemi iyi çalışamıyor. Yani vücutta kronik bir enflamasyon oluyor ve ister COVID ister influenza yakalandığımız zaman ağır seyretme çok riski yüksek oluyor. Neden? Çünkü influenza da aynı korona gibi vücutta kronik enflamasyonlara yol açıyor. Aynı şey gibi sitokin fırtınası ve aynı koronadaki gibi biz uzamış long influenza görüyoruz. Ne oluyor? O vücutta mesela astım benzeri bir zatürre türü yapıyor. Nefes darlığına yol açan ve öldürücü olabilen bir tip bu. Aynı şekilde enflamasyon, yani tüm eklemlerde ağrılar, kas tutulumu, kalp kası tutulumu, yani bu nedenle şekerden, unlu, paketli işlem görmüş gıdalardan, kızartmalardan uzak durmak gerekiyor.
Şekerli, paketli ürünlerden uzak dururken ama söylediğiniz gibi meyvedeki şekerden değil, meyveyi tüketmek gerek.
Evet. Yani meyve yemek gerekiyor ve çocuklara özellikle biz ara öğün olarak meyveyi hiçbir şekilde kısıtlamıyoruz.
Yani ne kadar istiyorsa yiyebiliyor. Ve burada da amaç tek bir meyve değil. Mevsimde ne varsa. Aynı şey sebzelerle de alakalı. Yani karışık bir beslenme. Ve hiçbir şekilde tüm hastalar şeyi soruyor. İşte biz şimdi çok grip dönemi, hangi vitamini kullanalım? Yani hiçbir vitamin bu meyve ve taze meyve ve sebzeden alacağımız şeyleri sağlamıyor.
Geçtiğimiz günlerde bir yazı okumuştum. Orada C vitamini almanın bağışıklık sistemimizi güçlendirip güçlendirmeyeceğini soruyordu. Doktor şöyle bir yanıt vermiş. Sadece pahalı bir idrara sebep olur demiş. Aslında dediğiniz gibi sebze ve meyvelerden alabilecekken o vitaminlere
Yani evet, çünkü tek bir vitamin, ya C vitamini evet şart bir vitamin ve dünyada da şöyle deniliyor. Çünkü insanlar meyveyi o kadar az tüketmeye başlamış ki C vitamini eksikliği çok sık görülmeye başlanmış. Yani böyle kan düzeyleri takip edildiği zaman ama tek bir onu yani diğer vitaminler de eksik oluyor meyve sebze yenilmediği zaman. Biz yalnızca bir tanesini tamamlamış oluyoruz. Hiç yoktan iyidir ama hepsinin tamamlamanın yolu düzgün beslenme.
Mevsimine göre beslenmek ve o meyveleri tercih etmek gerekiyor sanıyorum.
Evet. Hı hı.
Hocam son sorum, sömestr tatili bitti artık. Çocuklar okullara döndü.
Hı.
Bu noktada belki sınıfların havalandırılması konusunda ve hasta çocukların okula gönderilmemesi konusunda tavsiyeleriniz olabilir.
Şöyle, bizde kültürel olarak üşütmek denilen bir terim var ve üşütmekten çok korkuyoruz. Çocuğu üşüteceğiz diye yani ekstra fazla giydiriyoruz. Çocuğu üşüteceğiz diye yıkamıyoruz, banyo yaptırmıyoruz. Kışın banyo yapılmaz, saç yıkanmaz gibi. Aynı şekilde üşüteceğim diye çocuğu bahçeye çıkartmıyoruz, parka yollamıyoruz. Ve sınıfta da veliler istiyor. Diyorlar ki benim çocuğum üşüyor, pencereyi kapalı tutun. Yani bu çok yanlış bir şey. Yurt dışında bebekleri güzel giydirip saatlerce -10 derecede parkta, bahçede gezdiriyorlar. Güzel uyusun diye balkonda yatırıyorlar. Ben bu kadar ekstreme kaçalım demiyorum. Ama diyorum ki çocuklar öğlen teneffüsünde bahçede oynasın. Bazı yuvalar var İstanbul'da. Neredeyse derslerin çoğunu bahçede yapıyor. Kışın bile. Bundan korkmayalım. Kötü hava yok, kötü kıyafet var. Çocuğu düzgün giydirip dışarıda çıkartalım. Evi havalandıralım. Yani ceyran yapıyor diye korkmayalım. Evi sık sık havalandıralım.
Bu ciddi anlamda temiz hava bize de iyi geliyor. Hastalanma riskini çok azaltıyor.
Son sorum demiştim ama şimdi iyi giyim deyince bunu da sormak istiyorum. Lahana gibi giydirin derler genelde. Nasıl giyinsin çocuklar hocam?
Evet. Yani sizin söylediğiniz gibi kat kat, kolayca çıkartılabilecek.
Hı hı.
Yani çok kalın bir tulum yerine kat kat.
Hı hı.
Yani çünkü arabaya bindi, iki kat çıkart. Dışarı çıktın, çok soğuk, iki kat üstünde kalsın gibi.
Hı hı.
Yani aslında çok giydirmemek en doğrusu. Çünkü üşüdüğü için hastalık olmuyor.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok önemli bir konu aslında. Özellikle çocuklar, yaşlılar ve gebeler için ekstra tehlikeli olabilen gribe dair çok değerli bilgiler verdiniz. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.